Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane kuru soğan, bir tane yeşil biber, bir tane de eski model bostan patlıcanı var. Domates bu. Şu domates şuraya koyayım. Tamam arkadaşlarım. Şimdi ben bundan bir sebzeli nohut yahni yapacağım. Hani sebzeli dediğim ne biliyor musun? Bunun içine şu biberle domates karışıyor. Tamam mı? Oluyor sebzeli nohut yani. Bu biber acı olmadığı için buralarını atmayacağım. Komplesini doğrayacağım arkadaşlar. Tamam, şöyle güzelce ince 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 bir doğruyorum bunu. Böyle gördünüz mü arkadaşlarım? Evet. Bu ince ince doğranacak. Doğrandıktan sonra bunu güzelce ne gördüğünüz gibi, evet arkadaşlarım, en son şu ucunu da buraya bırakıyoruz. Şimdi bunun yanına güzelce şu soğanlarımı da böyle ince ince doğrayacağım. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu ince doğrama benim üzerime memlekette zor çıkacak arkadaşlar. Çünkü doğrama şeklini bilmiyor insanlar. Ben bunları hepsini öğreteceğim. Gördüğünüz gibi bakın. Ben böyle tı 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 yapmanın gerek yok arkadaşım ya. Bu yaptığımız zaten birkaç kişilik bir yemek. Ne gerek var o kadar öyle şeye. Tamam mı? Gördüğünüz gibi bakın böyle. Heh. Heh. Gördün mü? Efendi efendi tane tane güzel güzel bunu soyduk mu arkadaşlar? Heh. Heh. Ondan sonra öteki geldi. Şunu da al. Bunu önemli olan şu doğraması. Tamam mı? Bir de arka kuyruğunu kesmiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bu soğanın şu kuyruğu var ya. Heh, burayı ben en son kesiyorum. Elimde kalıyor ora benim. Evet. Gördüğünüz gibi. Buyurun. Buyurun. İşte bu. Bu da Ahmet dayı usulü arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. Ben her zaman söylüyorum. Benim bir ustam yok. Ben bunu kendi kendime öğrendim. Hiç kimseden bir yardım almadan, kimse bana bir şey söylemedi. Şunu böyle yap, bunu böyle yap diye kimse söylemedi. Ben kendim arkadaşlarım tenceremin dibine, tamam mı? Biliyorsunuz ben şöyle yemek yaptığım zaman tencerenin dibi alacak vaziyete geldi mi yetiyor bana. Heh, tamam bu. Şimdi bunu da buraya koyduk. Ne yapıyoruz? Bunu atıyoruz buraya. Biberle birlikte ikisini. Evet, attık. Gördüğünüz kıyma makinesinden çıkmış gibi bir soğan oldu arkadaşlar.
Anlatabildim mi? Evet. Gördüğünüz gariban Ahmet dayı işi. Şuradan bir adet kaşık beğenebileceğim mi acaba? Beğendim. Evet, şunu şöyle bir dağıtayım arkadaşlarım. Ha, tamam, bu dağıldı. Şimdi sıra bu ateşin altını yakmakta. O kolay. Evet, ateşin altı yandı. Benim burada daha önceden haşlamış, yarım yamalak haşlayıp da buzluğa koyduğum nohutum vardı. Şimdi o nohutumu burada tam haşladım. Tamam mı? Onun işi bitti. Buradaki onun içindeki haşlama suyunla beraber yemeğe dökeceğim arkadaşlar. Lezzeti göreceksiniz ondan sonra. Anlatabildim mi? Şimdi arkadaşlar bu burada kavrulurken ben şu benim yakışıklı domatesim, görüyor musunuz? Bunlar ata tohumlardan biraz bozulmuş tohumlar, tamam mı? Gene de idare eder yani. Diğer şeylerden çok iyi. Efendim o domateslerden. Yok arılıymış. Yok efendim yılanlıymış. Yok bilmem lan. Nedir arkadaş, eskiden bizim Adana'da bir domatesler olurdu böyle, bana dura derlerdi ona, tamam mı? Eski Araplar ona. Felaket lezzetli, böyle kokusu bir kilometreden gelirdi. Şimdi domatesi burnunun dibinde doğruyorum. Domateste bir koku yok arkadaşlarım ya. Anlatabildim mi? Evet. Evet. Şimdi bunu da böyle doğradıktan sonra şahane bir doğrama sistemi yapacaksınız ki arkadaşlar. Böyle, tamam mı? Macun gibi olacak. Macun. Evet arkadaşlarım. Ben birçok zaman önce, yani aşağı yukarı yaklaşık ara ara diyebilirim size. Ben bir ay kadar düzgün bir yemek yapamadım arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Selavet kuvvete bağlı. Günlük burada aç mı kaldın derseniz, hayır, günlük aç kalmadım ben. Ama ve lakin, tamam mı? Çekim yapabileceğim bir efendim şey olmadı. Yemek olmadı yani. Bunu da böyle anlatmamın sebebi, tamam mı? Belki yukarıdaki büyüklerim duyarsa, bu insanlara biraz yardımcı olurlarsa inşallah, ki tahmin etmiyorum olsunlar, bu böyle gidecek. Biz böyle yani sefil ölüp gideceğiz ya. Öyle açık konuşayım size ben yani. Bu durumdan sonra bu düzelmek biraz çok zor olur. Biz bu durumu bir daha görmeyiz. Torunlarımız görürse belki arkadaşlar. Şimdi ben salça getireyim, biraz salça.
Bunu böyle ben söylüyorum ama kusuruma da bakmayın. Nedeni olacak olursa, bir insanın içinde bir yarası olursa canı sızlar arkadaşlar. Yarası olmayanın canı sızlamaz. Anlatabildim mi? Evet. Şu böyle güzelce bir yansın arkadaşlar. Ondan sonra görüşürüz. Tamam. Evet arkadaşlar, soğanım güzelce yandı. Şimdi ben şöyle taktuk yapıyorum. Biraz salçamı koyacağım. Salçamı da koyduktan sonra inşallah güzelce ezeceğim burada bu salçayı arkadaşlarım. Yani ben biraz böyle konuşuyorum arkadaşlar. Yani bütün Türkiye'deki benim gibi gariban insanların sesi olayım artık diyeyim ki bu insanlar yani yazık günah ya. İnsanlar çok rezillik çekiyor arkadaşlarım. Yani inanın ben size ne anlatayım ya, bir şey anlatmayayım ya. Benim gibi olanlar zaten halden anlar arkadaş. Varsa bir insanlığınız yaparsınız. Yoksa da insanlık zaten kimse kimseye bir şey yapamaz arkadaşlar. Heh. Ben bu vaziyetteyken bile elimden geldiği kadar benden garibanlara insanlık yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Fakat hanları, hamamları, köşkleri, bilmem neleri olan adamlar da maalesef hiç kimseye bir yardım yapmıyor, bir şey yapmıyorlar. Anlatabildim mi? Evet, şimdi bu da burada bakın domates döktüm. Ben böyle ara sıra konuşuyorum arkadaşlar. Konuşacak kimsem yok. Kime derdimi anlatacağım? Tamam mı? Böyle belki içinizden bir tane benim derdimi dinleyen çıkar da aa, bu adam doğru söylüyormuş der diye bekliyorum ama maalesef kaç gündür ben böyle dert yanıyorum. Bir kişi de demedi ki, bir kişi arkadaş aradı. Ben seni iyi anlıyorum dedi. Kanalına abone oluyorum dedi. Ve bunu bir kişi anladı. İnşallah başka anlayan da çıkar. Arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi işte bu nohut yemeği. Anlatabildim mi? Bu nohut yemeği olacak şimdi. He. Şimdi burada yapmış olduğum sıcak suda bakın bu nohut. Daha önceden bu nohutu ben haşladım, koydum yarım. Şimdi bir daha güzelce pişirdim. Hem de buzunu çözdüm hem de pişirdim. Yup yumuşak bir nohut oldu. O jöleli suyuyla birlikte aynen geri döktüm arkadaşlar buraya. Ve gördüğünüz gibi burada pişecek arkadaşlar bu. Buna şimdi ben çok milimetrik az bir su koysam iyi olacak. Anlatabildim mi? Anladınız ya. Sizin gibi arkadaşlarım olsun benim be. Can kurban size. Arkadaşlara can kurban. Ben arkadaşımı çok severim. Ne olursa olsun.
İyi arkadaş candır arkadaşlar. Anlatabildim mi? Biraz da şunu koyayım. Tamam. Yeter bu. Şimdi arkadaşlar ben bunun yanına bir de malumunuz pirinç pilavsız olmuyor. Bizim evdeki müşteriler pilavsız bunu yemiyorlar. Anlatabildim mi? Mecbur pilav da yapacağım. Çünkü doğrusu da o ya. Bu nohut, fasulye bunlar yanında pirinç pilavsız olmaz arkadaşlar. Hele kuru fasulyenin yanına bir de bile soğanı tak diye vurup kıracaksın yiyeceğim var ya, of of of. Evet, şimdi ben bunun ağzını kapatacağım arkadaşlar az sonra. Pişince görüşeceğiz inşallah. Hadi bay bay. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi sebzeli nohut yahnimiz de pişti. Sebzelerimiz güzel ezildi. Bakın hepsi şahane görüküyor. Evet arkadaşlar, lezzetini diyecek yok. Ben bunu sonradan içine güzelce pul biber, karabiber ve kimyonunu attım. Onu size göstermedim, özür dilerim. Ve şu an yemeğimiz hazır. Afiyetle yiyeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlarım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim.